Dostlarım selamlar. Crypto.com uygulamasındaki NFT'lerimizi Walken uygulamasına nasıl gönderiyoruz anlatıyorum. Hemen NFT'lerimizin üzerine tıklıyoruz. Sonra yukarıdaki sağ üstteki 3 noktaya tıklayıp çeke tıklıyoruz. Sonrasında burada Solana ağını seçeceğiz arkadaşlar. Bunu yanlış yapmayın. Solana ağını seçiyoruz ve aşağıdan da Walken cüzdan adresimizi de aşağıya yapıştırıyoruz. Sonra para çek diyoruz. Burada e-mail'e ve 2FA kodunuzu soracak. Onlara giriyorsunuz. Öde diyorsunuz. Arkadaşlar burada sizde yukarıdaki ödeme aktif olabilir. Bilmiyorum bende neden aktif değil. Cüzdanımda para olduğu halde onu göremedim. Aşağıdaki seçeneğe tıklıyorum. Crypto.com Pay ile ödeyin. Buradan bana bir QR kodu verecek. Onu başka bir telefonla çektim. Ben böyle bir çözüm buldum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Crypto.com App tıklıyorum. Bu QR kodunu büyütüyorum ve başka bir telefonla kamerasıyla çekiyorum. Veya ekran görüntüsü alıp başka bir telefona gönderebilirsiniz. O şekilde de olur. Sonra Crypto.com uygulamamıza girip sağ üstten Pay'e tıklıyorum ve taraya tıklıyorum. Sonrasında da resmimi tarattırıyorum. Taraya gelip o ekranımı burada tarattığım zaman buradan 2 dolarımı kesiyor. Buradan USDT var bende, onu seçiyorum. Ve 2 dolarlık bakiyeyi ödeyerek çekme işlemini tamamlıyorum. Son kez kontrol et diyor. Onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum diyorum. Şifre soruyor. Şifreyi girdim. Artık NFT'miz gönderildi arkadaşlar. Zaten uygulamanın içerisinden birkaç dakika içerisinde düşüyor. Walken uygulamasına gelmesi biraz zaman alacağı benziyor. Ben tekrar elimize geçtiği zaman sizi bilgilendiririm.